Merhaba arkadaşlar, ben Bartın Meslek Yüksekokulu Grafik Tasarım Programı öğretim görevlisi Mustafa Semih Sarıoğlu. Grafik tasarımı programı matbaa sektöründe, reklam sektöründe çok ihtiyaç duyulan bir bölüm. Burada neler oluyor? Bilgisayar destekli grafik tasarım, işte fotoğrafçılık eğitimleri veriliyor bu bölümde ve bunun yanı sıra burada işte piyasanın ihtiyaç duyduğu açık hava reklamcılığı, işte reklamcılığın dahil olduğu pek çok branş, basın yayın, gazetecilik, dergi sektörü gibi pek çok sektör için burada öğrenci arkadaşlarımızı yetiştiriyoruz. Grafik tasarımı programında özellikle uygulamalı eğitim çok önemli bildiğiniz gibi. Bu uygulamalı eğitimde özellikle bilgisayar laboratuvarlarımız, temel sanat eğitimi laboratuvarımız, baskı resim laboratuvarımız ve baskı atölyesiyle birlikte tam bir uygulamalı eğitime uygun bir bölümümüz şu anda. Bu bölümden mezun olan arkadaşlarımız özellikle kamu kurum ve kuruluşları yanı sıra özel sektörde çok ciddi iş imkanları var. Özel sektörde nelerden bahsediyorum? Reklam ajanslarından bahsediyorum. Basın yayın kuruluşlarından bahsediyorum. Yani şunu söyleyebilirim. Özellikle bir tasarım varsa bir yerde bizim mezunlarımız orada yer alabilmekte. Görsel sanatlara ilgi duyan, özellikle bilişim teknolojisini takip eden, işte sosyal medyayı aktif şekilde kullanan ve tasarımla ilgili paylaşabileceği olan öğrenci arkadaşlarımız özellikle fotoğrafçılık alanında olabilir, bilgisayar alanında kendisini iyi görebilir. Bu konudaki öğrenci arkadaşlarımızı biz bölümümüze bekliyoruz.